dokuzuncu Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Sayfa yüz otuz sekiz Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Coğrafya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz otuz sekiz. Antalya'nın Ocak ayı sıcaklık ortalamasının Çanakkale'nin Ocak ayı sıcaklık ortalamasından daha fazla olmasının nedenleri neler olabilir? Cevap: Antalya ilinde Akdeniz iklimi hüküm sürer. Yazları sıcak ve kurak geçer. Yazın öğleden sonra meltem rüzgarı ile sahiller biraz serinler. Kış bol yağışlı geçer. Dağlara kar yağar. Antalya sahilinde denize girilirken, dağlarında kayak yapılan dünyanın sayılı şehirlerinden biridir. Sıcaklığı dört, üç C ile kırk üç, dört C arasında değişir. Kışın on dereceden aşağı soğuk çok nadirdir. Yağış ortalaması metrekareye bin yetmiş milimetredir. Karadeniz iklim bölgesinde yer alan Rize ilinde yıllık toplam yağış miktarının Samsun iline göre daha fazla olmasında etkili olan faktörler nelerdir? Görüşlerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Rize ilinde yazları ve kışları ılık, her mevsimi bol yağmurlu bir iklim hüküm sürer. Türkiye'nin en çok yağış alan bölgesidir. Kıyıdan uzaklaşıp güneydeki dağlara gittikçe iklim sertleşir. Kafkas Dağları, Rize ilini soğuk kuzey rüzgarlarından korur. Yıllık yağış ortalaması merkez ilçede iki bin beş yüz milimetre civarındadır. Yazın nemli kuzey rüzgarları bol yağmur getirir. Senenin yüz kırk günü yağışlıdır. Senenin on günü sıfır C'nin altında, sadece üç günü otuz C'nin üstünde olur. Yıllık ısı ortalaması on beş C'dir, merkez ilçede. Sıcaklık altı dokuz C ile otuz yedi virgül dokuz derece arasında seyreder. dokuzuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı Sayfa yüz otuz sekiz Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.